Öncelikle rastgele yani tesadüfi örnekleme ile başlayacak olursak, rastgele, tesadüfi veya olasılıklı örnekleme olarak da adlandırılır. Evren içerisinden örneklem seçiminin temel olarak rastgele biçimde yapıldığı ve tüm birimlerin seçilebilme olasılığının birbirine eşit olduğu örneklemedir. Temeli yansızlık kuralına dayanmaktadır. Nedir bu kural? Evrendeki hiçbir birimin ayrıcalığı yoktur ve her birime örneklem içinde yer alması için eşit seçilme şansı verilmelidir. Buna yansızlık kuralı adı verilmektedir. En çok kullanılan rastgele örnekleme yöntemleri basit rastgele, tabakalı rastgele ve sistematik örnekleme yöntemleridir. Bunları detaylı olarak göreceğiz. Öncelikle basit rastgele örnekleme yönteminden başlayalım. Rastgele örneklemenin en kolay uygulanabilen tekniğidir. Birimlerin seçimi evrenin tamamı içinden herhangi bir özellik dikkate alınmadan tamamen rastgele yapılır ve her birimin seçilme olasılığı birbirine eşittir. Bir örnek verecek olursak şekilde de görüyoruz. Bir sınıfta yer alan 20 öğrenci içerisinden örneklem olarak alınacak 4 öğrencinin tamamen rastgele seçilmesi basit rastgele örneklemedir. Basit rastgele örnekleme bir defada yani tek aşamada, buna tek aşamalı örnekleme de denir ve hiçbir özel teknik uygulamadan yapılır. Basit örnekleme yapmak için en kolay yöntem kura çekimidir ve bu nedenle adil bir örneklem seçimi olarak kabul edilir veya kura çekmezsiniz, doğrudan seçim yaparsınız. Ancak evreni en iyi temsil edecek örneklemin oluşturulmasını her zaman sağlayamayabilir. Çünkü örneğin 20 öğrenci örneğimizde çalışmayı öğrencilerin internet bağımlılıkları ile ilgili yapıyor olabiliriz. Ve böyle bir çalışmada evde internet olup olmaması, anne babanın öğrenim düzeyi gibi özellikler de bizim için önemli olabilir. Dolayısıyla evreni en iyi temsil edecek örneklemin oluşturulmasını her zaman sağlayamayabilir. Tabakalı rastgele örnekleme ise öncelikle evrenin önemli olduğu düşünülen belirli bir özelliğine göre tabaka adı verilen gruplara ayrıldığı, daha sonra da bu tabakalar içinden birimlerin seçiminin yine rastgele yapıldığı örneklemedir. Şeklimize dikkat edecek olursak kadın ve erkekler iki gruba ayrılmıştır. Ardından rastgele örnekleme yapılmıştır. Veya az önceki örneğimizi hatırlayacak olursak 20 öğrenci örneğimizde internet bağımlılıklarını inceliyorduk. Böyle bir çalışmada öncelikle öğrencilerin evde internet olanlar ve olmayanlar olarak iki gruba ayrılması veya anne ve babaların öğrenim düzeyine göre yine 2 veya 3 veya 4 tabakaya ayrılması, yani gruba ayrılması, daha sonra bunların içerisinden rastgele örnekleme yapılması tabakalı rastgele örnekleme yöntemine örnektir. Bu defa örneklem seçimi iki aşamada, ki buna iki aşamalı örnekleme de denir, gerçekleştirilmekte ve birimlerin örnekleme girebilme olasılıkları birbirinden farklılaşabilmektedir.
Tabakalı rastgele örnekleme belirli bir değişkenin farklı şıklarına ayrı önem verildiği. Az önceki örneğimizde anne ve babanın öğrenim düzeyine önem veriyoruz veya evde internet olup olmamasına önem veriyoruz. Bir değişkenin farklı şıklarına ayrı önem verildiği ve bunların örneklem içerisinde olmasının istendiği durumlarda, örneğin eğitim durumu değişkeninin ilköğretim, ortaöğretim ve yükseköğretim mezunu şıkları gibi avantaj sağlar. Böyle bir durumda bize avantaj sağlayacaktır. Bu durumda gruplar arasındaki ilişkiler de daha sağlıklı biçimde analiz edilebilir. Örneğin evinde internet olanlar ve olmayanların karşılaştırılması daha sağlıklı yapılacaktır. Evreni temsil etme yeterliliği de basit rastgele örneklemeden daha yüksektir. Çünkü örnekleme hatası adı verilen evreni temsil etmedeki hata miktarı azalır ve temsil gücü artar. Burada önemli bir notu verelim. Literatürde küme örnekleme adı verilen bir örnekleme yöntemi daha bulunmaktadır ve bu küme örnekleme tabakalı rastgele örnekleme yöntemine çok benzemektedir. Ancak temel fark tabakalı rastgele örneklemede bireylerin, birimlerin istenen özelliklerine göre gruplandırma yapılması. Örneğin eğitim durumuna göre, cinsiyete göre veya evinde internet olup olmamasına göre istenen bazı özelliklere göre araştırmacı tarafından gruplandırılması. Küme örneklemede ise bireyler veya birimler yerine hali hazırda var olan sokak, mahalle, ilçe veya okul gibi kümelerin tabaka olarak kullanılmasıdır. Örneğin bir ilçede yaptığınız araştırmada mahalleleri kümelere ayırıp daha sonra bunların içerisinden rastgele örnekleme yapılması küme örneklemine örnek olarak verilebilir. Bir diğer rastgele örnekleme yöntemi ise örneklemi oluşturacak birimlerin seçiminin belirli bir sistematik ile yapıldığı örnekleme yöntemidir. 3. 6. 9. öğrencilerin seçilmesi gibi belirli bir sistematik söz konusu olduğunda buna sistematik örnekleme adı verilmektedir. Örneğin şekli incelediğimizde soldan sağa birinci öğrenci seçilmiş, 2 öğrenci atlanmış, tekrar bir öğrenci seçilmiş, 2 öğrenci atlanmış, tekrar bir öğrenci seçilmiş, 2 öğrenci atlanmıştır. Yani bir sistematik ile seçim yapılmıştır. Dolayısıyla bir sistematik örnekleme söz konusudur ve bir sistematik uygulanarak yapılan bu örnekleme yine rastgeledir ancak sistematik örnekleme olarak adlandırılmaktadır. Sistematik örneklemede her birimin seçilme olasılığı yine birbirine eşittir. Basit rastgele örneklemeden önemli bir üstünlüğü ise birimlerin belirli bir bölümüne kümelenme ihtimalini ortadan kaldırmasıdır. Çünkü sistematik örnekleme yapıldığında birimlerin başından sonuna kadar her bölümünden bireyler örneklem içerisinde yer alacaktır. Örneğin 50 kişilik bir sınıftan 10 öğrenci seçeceğiz. Bunu sınıf listesini elimize alıp 1, 5, 10, 15, 20. sıralardaki öğrencileri alma şeklinde yaparsak listenin sonuna kadar her öğrencinin örneklem içerisinde bulunma ihtimali artacaktır. Dolayısıyla en baştaki öğrencilere veya en önde yer alan öğrencilere kümelenme ihtimali ortadan kalkacaktır ve örneklemin sınıfa yayılmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla üstün bir özellik olarak karşımıza çıkacaktır.